Göller bölgesinin göz bebeği Isparta'daki Eğirdir Gölü. Ancak son yıllarda kuraklık tehdidiyle karşı karşıya. Türkiye'nin dördüncü, içme suyu bakımından ikinci büyük gölü Eğirdir Gölü kuruyor. Göldeki su kaybının en önemli nedenleri artan sıcaklıklara bağlı buharlaşma ve vahşi tarımsal sulama. Su seviyesinin her geçen gün azalmasıyla birlikte Eğirdir Gölü'nde son günlerde artan poyraz da içme suyunda bulanıklığa neden oluyor. İçme sularında yaşanan bulanıklık Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde. Belediye meclis üyeleriyle birlikte bir basın toplantısı düzenleyen Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Vedat Şenol, son günlerde suda bulanıklık tekrar başladı. Bu rahatsız edici bir durum. Buna belediye bir an önce çözüm bulmalı dedi.
altı ay öncesi Isparta'da e, suların e, bulanık akması şeklinde e, yaşanan olaylar vardı. Şu son birkaç günde tekrar başladı. Su, suyumuz niye bulanık akıyor çeşmelerden? Niye içme suyu olarak kullanamıyoruz? Niye yemeklerde, çayda e, bu suları kullanamıyoruz? Gerçekten rahatsız edici, verici durum. Bunun çözümü nedir? Belediye eğer bunun çözümünü bulamadıysa, e, yani bunu aslında teknik olarak bu işleri bilen kesimlere e, danışmalı. Bence e, orada arıtma tesisinin zaten yeni yapılacak arıtma tesisinin de iki yılı daha bulacağı düşünülürse oradaki filtreleme olayının ve e, özellikle süzgeç vazifesi gören kumların tekrar incelenmesi, bakımının en azından e, kısa sürelerle yapılması gerektiğine inanıyorum.
Isparta Belediyesi'nin arıtma tesisine önem vermesi gerektiğine dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi Refik Güvenç de, yeni arıtma yapılıncaya kadar mevcut arıtma kademe kademe bakıma alınmalı diye konuştu.
Isparta'daki suyun kalitesi tamamıyla daha önce de belirttiğimiz gibi arıtma ile ilgili. Ee, biz bu toplantılarımızda başkana bunu ilettik. Başkan bunu e, projelendirme safhasında diye söyledi. Bugün kazmayı vursalar iki sene sonra biter bu tesis. Yani bu zamana kadar Isparta hep böyle bulanık su mu içecek? Poyraz mı bekleyecek veya yağmur mu bekleyecek veya kar mı bekleyecek? Ee, bunların geleceği bir nokta yok. Mevsim koşullar ortada. Ee, buradaki amaç e, arıtmanın e, ta, düzgün bir şekilde çalıştırılması. Ee, az önce başkanım söyledi, filtreleme, filtreleme ile ilgili sıkıntılar büyük. E, filtrede kum kayıpları çok fazla. Hatta bunu musluklarınızda görebilirsiniz. Şöyle, musluklarınızın filtrelerini, süzgeçlerini açtığınızda sarı sarı kumu göreceksiniz. Bu da e, arıtmada kullanılan kum.
Neden? Arıtmadan direkt şebekeye kaçıyor. Bu da nedir? E, kumun yeterince e, kontrollü bir şekilde değiştirilmediği belli periyotlarda bakıma alınır. Ama e, arıtma tesisinde bu çalışma yapılmıyor. Bizim istediğimiz başkandan bir an önce altyapıya gereken önemi göstermesi, e, arıtma tesisinin yapılana kadar mevcut arıtma tesisini bakıma almalı. Kademe kademe. Hepsini birden kapatmayacak. on iki filtre havuzu var. Bunun kademe kademe her bir hafta bir tanesini bakıma alsa yine kurtarır. Tesisi yine ayakta tutar ama böyle bir çalışmayı göremiyorum. Defalarca da uyardığımız halde her fırsatta Poyraz esti, alın size temiz bir su diye, diyeceğimiz nokta yok. Isparta Göller Bölgesi her tarafta su kaynağı varken neden böyle bir araştırmaya girilmedi? Neden yeni bir su kaynakları temin edilmedi? Bu da gerçekten şaşıracak bir konu.